Merhaba. Altını Çizdiğim Yazılar programında bir bilim kitabıyla sizlerle birlikteyim. Kitabımız İçimizdeki Evren, yazarı Neil Turok. Neil Turok, 1958 doğumlu Güney Afrikalı bir fizikçi. Matematiksel fizik ve evrenin oluşumuyla ilgili araştırmalar yapmış. Matematiksel fiziğe katkılarından ve Afrikan Matematik Bilimleri Enstitüsü'nü kurduğundan dolayı 2008 yılında TED ödülünün sahibi olmuş. Aynı yılda ayrıca en yenilikçi insan ödülünü almış. İçimizdeki Evren kitabının arka kapağında şöyle yazıyor. Dünyanın önde gelen kuramsal fizikçilerinden Neil Turok, içimizdeki evrende geride bıraktığımız 300 yılın klasik mekanikten ışığın doğasına, kuantumun tuhaf dünyasından kozmosun evrimine uzanan çığır açıcı keşiflerini incelerken her yeni keşfin büyük resimle ilişkisine ve toplumun yapısında radikal değişimlere yol açan yeni teknolojilere nasıl evrildiğine tanık oluyoruz. Neil Turok, gerçeklik ve evren algımızın anlama, keşfetme ve yaratma becerilerimizin, yani içimizdeki evrenin yüzyıllar içinde ne gibi değişimlerden geçtiğinin hikayesini anlatıyor. Bizim kusurlu dünyamızda olduğu gibi yıldızlarda veya kozmosun herhangi bir yerinde de tamamen aynı kanunların geçerli olduğunu gördüğümüz kırılmalarla şekillenen bir hikaye bu. Şimdi ise başka bir kırılmanın eşiğindeyiz. Bize hayali bir gerçeklikte yaşadığımızı söyleyen kuantum devrimi. Kimiz ki biz? Rastlantısal mutasyonun ve doğal seçilimin yavaş yavaş miadını dolduran bir sonucu mu? Yoksa yaşamı bambaşka bir seviyeye taşıyacak yeni bir evrimsel aşamayı başlatacak olanlar mı? Kitabın türüne tamamen popüler bilim diyemem ama yine de dikkatimi çeken ve sizlerle paylaşmak istediğim yerler var. Şöyle başlayalım. Hayali gerçekliğimiz bölümünde ilk altını çizdiğim yer. Rafaello'nun resmi Aristoteles, Platon ve Sokrates gibi filozofları bir tartışmanın içindeyken betimler. Tabloda ayrıca Stephen Hawking'in antik Yunan versiyonu sayılabilecek Parmenides de yer alır. Tıpkı Hawking gibi Parmenides de en temel seviyede dünyanın değişmediğine inanıyordu. Oysa tablodaki diğer isim Herakleitos, dünyanın zıt unsurlar arasındaki gerilimden dolayı kesintisiz bir devinim halinde olduğunu düşünüyordu. Tabloda ayrıca matematikçiler de yer alır. Sağ ön planda geometri öğreten Öklit, sol ön plandaysa koca bir kitaba denklemler yazmakla meşgul Pitagoras vardır. Parmenides'in yanındaysa bilinen ilk kadın matematikçi ve filozof Hipatya bulunur.
Tüm sahne yeni fikirler bulmaya, yaratmaya ve değiş tokuş etmeye çalışan insanlarla dolu. Katılmaktan şahsen büyük mutluluk duyacağım muhteşem bir üniversiteyi andırır. Tabloda Pitagoras'ın omzundan sarkan ve elindeki deftere not alan tuhaf bir figür de vardır. Bu karakter kopya çekiyormuş gibi görünür ki bir bakıma aslında öyledir. Gözlerinden birini matematiğe, diğerini gerçek dünyaya dikmiştir. Bu kişi bazılarına göre dünyanın ilk bilim insanı olan Anaksimandros'tur. Anaksimandros, M.Ö. 600 civarında dönemin en büyük Yunan kenti olan Ege'nin doğu kıyılarında günümüzde Türkiye sınırları içinde yer alan Milet'te yaşadı. Anaksimandros harita fikrini buldu. Dolayısıyla uzay kavramını bir niceliğe bağladı ve dünyanın bilinen en eski haritasını çizdi. Anaksimandros'un ayrıca sonsuzluk kavramını geliştiren ilk kişi olduğuna ve nasıl yaptığını bilmesek de evrenin sonsuz olduğu sonucuna vardığına inanılır. Aynı zamanda biyolojik evrimin ilkel bir örneğini, insanların ve hayvanların denizlerdeki balıklardan geldiği fikrini öne sürdüğü bilinir. Kendisi tıpkı gnomon'u geliştirirken yaptığı gibi deney ve gözlemlerden sistematik olarak bir şeyler öğrendiği için ilk bilim insanı olarak kabul edilir. Ayrıca Thales'ten öğrendiklerini Pitagoras'a aktarmış, böylece öğrenci yetiştirme ve bilgiyi aktarma gibi bilimsel bir geleneği başlatmıştır. Patlayan neydi bölümüne geçiyorum, epey bir sayfa atlayarak. Tanrıların Doğası adlı eserinde Cicero şöyle der. En nihayetinde bütün dünya yanıp kül olacak. Ateşten başka bir şey kalmayacak ve hem bir canlı hem de bir tanrı olan ateş sayesinde yeni bir dünyanın ortaya çıkması ve evrenin tıpkı önceden olduğu gibi bir dengeye oturması mümkün olacak. Antik Hindu kozmolojisinde de benzer fikirler yer alır ve bu fikirlere evrenin ayrıntılı döngüsel tarihi eşlik eder. Orta Çağ'da Hristiyanlık yayılıp da İncil'de anlatıldığı gibi bir başlangıç olduğu kavramı yayılınca döngüsel evren düşüncesi rağbet görmez oldu. Yine de döngüsel evren fikri ara sıra belirmeye devam etti. Edgar Allan Poe, Eureka adlı bir deneme kaleme aldı ve antik Ekpyrosis fikrine benzer bir evren öne sürdü. Alman filozof Friedrich Nietzsche de tekrar eden bir evreni savundu. Nietzsche'ye göre zamanın sonu olamazdı ve yalnızca sınırlı bir sayıda olay gerçekleşebilirdi. Dolayısıyla şu an var olan her şey ebediyen tekrar tekrar meydana gelmeliydi. Nietzsche'nin ebedi tekrar modeli 19. yüzyılın sonlarında rağbet gördü.
Aslına bakarsanız Georges Lemaitre kuantum başlangıç fikri üzerinde çalışırken bile Friedmann'ın dalgalanan kozmolojik çözümlerinden övgüyle bahsetmişti. 1933'te bu döngüsel modellerin tartışmasız şairane bir çekiciliğe sahip olduğunu ve insanın aklına efsanevi anka kuşunu getirdiğini yazmıştı. Bugün kozmolojideki devasa ilerlemenin eşiğinde duruyoruz. Hem teori hem de gözlemler geçmişteki büyük patlamayı ele alıyor ve bu patlamanın her şeyin başlangıcı mı olduğuna, yoksa her biri bizimkine benzer bir evren yaratan ve patlamalar dizisinin sonuncusu mu olduğunu gösterecek. Günümüzde teori ve gözlemlerin odaklandığı bir diğer mesele, evrene hükmeden, gelecekte daha da güçlenmesi düşünülen ve büyük bir soru işareti olan vakum enerjisidir. Bu enerjiyi meydana getiren nedir? Ona erişebilir miyiz? Sonsuza dek var olacak mı? Sebep olduğu katlanarak büyüme, çevremizdeki tüm yıldız ve galaksileri seyrelterek boş, soğuk bir ebediyete mi yol açacak? Yoksa bir sonraki patlamaya vakum enerjisinin kendisi mi yol açacak? Sorularıyla bu bölümü bitirmiş yazar. Tek denklemde dünya bölümünde şöyle bir yer çizdim. Geçmişte en büyük katkıları yapan isimlere bakarsanız birçoğunun kendi toplumlarında ciddi anlamda bilime adım atan ilk kişiler olduklarını görürsünüz. Çoğu ayrımcılıkla veya önyargılarla mücadele etmek zorunda kalmıştır. Ancak bu engelleri aşarken kanıtlamak istedikleri bir şeyleri vardı. Bu da onları geleneksel düşünce yöntemlerini sorgulamaya itti. İkinci bölümde gördüğümüz üzere 20. yüzyılın önde gelen bilim insanlarının çoğu Yahudiydi. Oysa 19. yüzyılın ortalarına kadar Avrupa'nın birçok üniversitesi bilimde ve teknik konularda Yahudilere kapılarını kapatmıştı. Nihayet kabul edildiklerinde kendilerinden şüphe edenlere gerekli cevabı vermek için yanıp tutuşuyorlardı. Yahudilerin de diğer herkes gibi her şeyi yapabileceğini göstermek istiyorlardı. Einstein, Bohr, Norn ve Noether 20. yüzyılın başlarında yeni yeteneklerden oluşan ve fiziği tamamen değiştiren bir akımın parçasıydılar. Tüm zamanların en büyük fırsatı bölümünün başlangıcı ilgi çekici geldi bana. Orayı olduğu gibi paylaşıyorum. Başlangıcı varsa eğer eşyanın, o zaman yok da olacaktır. İşte böyledir eşyanın tabiatı. Biri diğerinin cezasını infaz eder. Hüküm giymiştir suçtan. Emir gelir zamanın fermanından, demiş Anaksimandros.
Anaksimandros bu sözleri bugünü düşünüp yazmış gibidir. Dünyamız hızla değişir, geleceğimiz ise belirsizdir. Dünyamızın nüfusu 7 milyarı aştı ve artmaya da devam ediyor. Enerji, su, verimli toprak ve mineraller gibi kaynakları yiyip bitiriyoruz. Çevreyi sömürüyor ve her gün bir türü yok ediyoruz. Tamamen kendi yarattığımız ekonomik ve siyasi krizlerin pençesindeyiz. Bazen hayatlarımızı ve toplumlarımızı üzerine kurduğumuz teknolojik gelişmeler bizi bir felakete sürüklüyor gibi görünüyor. Zamanın daraldığı hissi gittikçe kuvvetleniyor. Bireysel becerilerimizin sayısı her zamankinden daha fazla. Çoğumuz arkadaşımız, ailemiz ve ortağımızla dakikasında iletişim kurabiliyoruz. Bu becerimiz Arap Baharı gibi yeni demokratik hareketlere güç verdi. Ayrıca hep birlikte Wikipedia gibi büyük bilgi birikimleri oluşturabiliyoruz. Bu da dünya çapında bilimsel işbirliklerini tetikliyor ve dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan insanlara kaliteli eğitim malzemesine erişim sunuyor. Ancak tüm artılarına rağmen internet bizi insanlığımızdan da uzaklaştırıyor. Bilgisayarlarımıza ve akıllı telefonlarımıza gittikçe daha yapışık bir halde yaşıyoruz. Toplumsal ve profesyonel yaşantımızı e-postaların, sosyal medyanın, blogların ve tweetlerin etrafında kuruyoruz. Aşırı dijital bilgiye maruz kalmak bizi makinalara, işkoliklere ve pasif tüketicilere çeviriyor. O sert, somut varlığı üzerimizde baskı yaratıyor ve insan doğamız ile bize dayatılan iletişim şekilleri arasında bir uyuşmazlığa neden oluyor. Analog doğamız dijital bir akışa sığdırılıyor. Bu yüzden komedyen Louis C.K.'nin de dediği gibi günümüzde her şey muhteşem ve kimse mutlu değil. Büyük ekonomik değişimler de yaşanıyor. Batı hükümetlerinin ekonomilerine destek olmak adına müdahalelerde bulunduğu, en büyük piyasa temelli ekonomik gelişimi Çin'in denetiminde olduğu dünyada geçmiş siyasi paradigmalar önemini yitiriyor. Petrolün yerini bilgi aldı ve batıdaki birçok gelişmiş ülkede üretim endüstrileri yerlerini Google, Amazon ve Facebook gibi veri temelli şirketlere bırakıyor. Batılı toplumlarda alışılmış işçi-işveren ayrımının yerine ekonomik açıdan faal bir elit ile marjinalleştirilmiş çevre arasındakine benzer yeni çatlaklar oluşuyor. Kısa vadeli düşünme salgın bir hastalık gibidir. Ancak dünyanın ne kadar hızlı değiştiğini düşününce aslında bir yandan da doğal bir sonuçtur bu. Sanki bir sisin içinde hızla ilerleyen bir arabada gibiyiz. Kendimizi çukurlardan, engellerden veya karşıdan gelen araçlardan sakınmaya çalışıyoruz. Endişe içinde bir sonraki tehlikenin ne olacağını bekliyoruz. Ki bunu öngörecek gücümüz de yok. Siyasetçiler bir sonraki seçimden sonrasını düşünmüyor. Tıpkı bir sonraki fondan ötesini düşünmeyen bilim insanları gibi.
Yine tüm zamanların büyük fırsatı bölümünde başka bir sayfadan devam ediyorum. Transistörü icat ederek modern elektronik çağın kapısını aralayan Bardeen, Brattain ve Shockley bu buluşlarıyla 1956 Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldüler. Daha sonraları nokta temaslı transistörlerin yerini bağlantılı transistörler aldı ve zamanla bunlar da silikondan yapılmaya başlandı. Bir süre sonra ekip dağıldı. Bardeen, Illinois Üniversitesi'ne geçti ve burada ikinci bir Nobel ödülü kazandı. Shockley, Kaliforniya'ya taşındı ve Shockley Semiconductor adlı şirketi kurdu. Yanında çalışmaya başlayan 8 kişi zaman içinde Shockley ile fikir ayrılığına düşünce oradan ayrılıp Fairchild ve Intel'i kurdular. Ve böylece Silikon Vadisi'nin kurulmasına ön ayak oldular. Transistörler elektrik akımını karmaşık, isabetli ve güvenilir bir biçimde kontrol edebiliyordu. Üretimi ucuzdu ve gittikçe daha küçük boyutlarda üretilmeleri mümkün oldu. Günümüzde daha hızlı ve güçlü bir bilgisayar yapmak neredeyse tamamen tek bir mikro işlemciye ne kadar transistör sığdırabileceğinizle ilgili bir hale geldi. Geçtiğimiz 40 yılda 1 santimetre karelik alana sığdırılabilecek transistör sayısı her 2 yılda bir ikiye katlandı. Moore kanunu olarak bilinen bu etki, bilişim ve iletişim endüstrilerinin hızlı büyümesinin temelini oluşturur. Artık sıradan bir akıllı telefonun veya bilgisayarın ana işlemcisinde milyarlarca transistör bulunur. Fakat atomun boyutundan ve Heisenberg'in belirsizlik ilkesinden kaynaklanan temel sınırlamalar da mevcuttur. Moore kanunuyla bir arada düşünüldüğünde transistörler 10 ila 20 yıl içerisinde nihai sınırlarına ulaşacak. Yine tüm zamanların büyük fırsatı bölümünde devam ediyoruz. Devasa miktarda dijital bilgiye ve işleme gücüne erişebilmemiz toplumumuzu ve doğamızı değiştiriyor. Biyolojik genlerimizin gelecekteki evrimimizdeki payı gitgide azalacak ve bunun yerini bilgisayarlarla olan etkileşimimiz alacak. Gelecekte hayatta kalma savaşı programlama veya programlanma üzerine olacak. Ancak biz dijital bir kodu temel alan analog canlılarız. Kendimizi gitgide daha fazla dijital bilgiyle donatmak bu açıdan bakıldığında evrimsel olarak bir geri gidiştir. Dijital bilginin en güçlü yanı ucuz ve eksiksiz bir biçimde kopyalanıp yayılabilmesidir. Bu da varlığını sürdüren analog unsurların olmasa da yaşamın hatırasının veya cansız planlarının, yani analog bilginin azalması anlamına gelir. Diyerek Neil Turok'un İçimizdeki Evren kitabında altını çizdiğim son bölümü de aktarmış oldum sizlere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.